Hepinize hayırlı günler ceviz sevdalısı dostlar. Bugün yine yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu kendi bahçemde de 8x4 dikim mesafesi uygulamış olduğum ve daha sonra güçlü topraklarda bu dikimin aslında çok da uygun olmadığına kanaat getirdiğim fakat 10 yaşına, 9 yaşına gelmiş, 9. yaşına gelmiş ağaçlarımı artık bu saatten sonra aradan seyreltmeye kıyamadım. Ve bu sebeple bunu nasıl bir avantaja çevirebiliriz ya da bu dezavantajı nasıl daha uygun bir şekilde kendi lehimize sonuçlandırırız gibi bir düşünceyle neler yapabileceğimi düşünerek kendi bahçemde uyguladığım bazı metotları anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz, sıra arası 4'er metre bu mesafeler ve şekilde görüldüğü gibi bakın artık dallar birbirine girdi arkadaşlar. Evet. Hem bahçemizi çekelim hem tespitlerimizi aktarmaya devam edelim. Tespitlerimizi aktarırken de gerçekten örneklerini güzel bir şekilde verebildiğimiz yerlerden aktaralım. Bakın hemen önünden geçiyorum. Kamambir arkadaşlar. Şu iriliğe bakın. Muhteşem. Şu meyve tutumuna bakın. 8x4 ile ilgili yapabileceklerimizi anlatmaya devam edeceğim arkadaşlar. Fakat bir yandan da bahçenin içinden videoları taze taze sizlerle paylaşalım. Çok güzel bir meyve tutumu var. Kamambir'in nefis nefis bir şey var arkadaşlar. Meyve lezzeti, tadı, iç dolgunluğu harika. Benim nazarımda Chandler'dan bile daha kaliteli. İkili ve üçlü meyveler görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Şöylece bir genel bakış yaptık. Yukarıya doğru bakın. Meyve tutumları, meyve kalibreleri. Gerçekten bu sene hiç bu kadar iri kalibre görmemiştim bu çeşitte. Muhteşem. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet, devam ediyoruz.
Şimdi evet, 8x4'teki sıkıntılarla ilgili neler yapabiliriz? Nasıl bir çözüm bulabiliriz? Ve bu çözümü nasıl avantaja dönüştürebiliriz arkadaşlar? Evet. Şimdi örneğini vereceğim. Ağacın yanına doğru gidiyorum. Ve uygulamalı ve görsel bir şekilde anlatımımıza devam ediyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi hep söylüyoruz. Bakın, çok fazla meyve tutumu kalibreyi küçültür arkadaşlar. Bakın. Şu cevizin kalibresine bakın. Arkadakilere bakın. Aradaki farkı görüyorsunuz değil mi? Bu ağacın içi güneş almıyor. Ve bir karış yerde şöyle göstereyim. Bakın, bir karış yerde 2, 5, 7, 10, 12, 13 adet meyvemiz var. Hal böyle olunca tabii ki meyve çapı da küçülüyor. Ve böyle görüldüğü gibi ağırlıktan bazı dallarımız yere yatıyor. Bugün yeni modern bir bahçe kuracak olsam kesinlikle ve kesinlikle 8'e 6 dikerdim arkadaşlar. Neden? Çünkü 8'e 6 yanlar 3'er metre olduğu sürece bir ağacın bir tarafı şu boyu 3 metre gelecek. Bakın. Bunlar 8'e 4 olduğu için 2 metre. Yani şu aramız 1 metre daha genişleyecekti diğer ağaçla. Şu ağacımızın bir kolu 3 metre gelecek. Diğer tarafı da 3 metre gelecek ve birbirlerine neredeyse hiç değmeden ömürlerini devam ettireceklerdi. Fakat biz 8'e 4 gibi bir dikim yaptığımız için ne olmuş oldu? İkişer metre uzayan kollar çok kısa mesafede ağaçlar birbirlerini kapattı. Hem ağaçlarımız güneş almayı zorlaştı. Ağaçlarımızın güneş alması zorlaştı. Hem kültürel işlemlerle mücadele etmek zorlaştı. Neden? İşte çünkü aralardan geçiş yapmanız gerekiyor. Geçemiyorsunuz. Bu 8'e 8 metre araları da göstereyim arkadaşlar, bakın. Şöyle. Bunlar bile 8'e 8 bakın artık her sene budamamıza rağmen traktör geçemeyecek şekilde kapandılar yani. Demek istediğim, şimdi 8'e 4 bahçelerde şunu yapacağız arkadaşlar. İki ağaç arası sıra üzerindeki 4'er metre olan kısımlarda şu bölgeleri 2'şer metreden yukarıya kadar tıraşlıyoruz arkadaşlar. Hiç acımadan. Hani hunharca diyorlar ya, aynen o şekilde arkadaşlar. 4'er metre kısmına bakan dalları birbirine değmeyecek şekilde uçlarından bakın şuralardan şöyle gösteriyorum. Şu hizadan böyle aşağıya dikleme inecek şekilde hiç acımadan keseceğiz arkadaşlar.
Korkmayın arkadaşlar. Hunharca kesin. Neden? Şundan dolayı arkadaşlar. Az önce gösterdiğim gibi zaten aşırı meyve yükünden kalibre sorunu oluşmaya başlıyor arkadaşlar. Sizin bu dalları ikişer metreden kesmeniz demek meyve üzerindeki, dal üzerindeki yükün belirli bir kısmını otomatik olarak atmanız demek arkadaşlar. Bu da ne işe yarıyor? Kesmiş olduğunuz ikişer metreden dörder metre, sıra üzeri dörder metre olan kısımlarda ikişer metreden kesmiş olduğumuz gözlerden zaten bize yeterince meyve olacak arkadaşlar. 2 metrenin sonundaki meyveler belki size çöpe atılıyormuş, yazık ediliyormuş gibi gelebilir arkadaşlar. Fakat bunlar zaten kesildiği için 2 metrede kalan meyveleriniz çok daha iri olacak arkadaşlar. Evet. Bu sebeple acımıyoruz arkadaşlar. Özellikle sıra üzeri 4'er metre olan kısımlarda ikişer metre dalın uzunluğunu geçtiği zaman diğer ağacın da dalı 2 metre geldiği zaman zaten birbirine kavuşmuş olacaklar. Bu sebeple dalımız 2 metre geldiği zaman arkadaşlar kesiyoruz ve atıyoruz. Hiç üzülmeyin, korkmayın. Size bu meyve kaybı gibi gelmiş olsa da çok iddia ediyorum diğer kalan meyveler kalibre olarak çok çok daha büyüyecektir. Siz belki oradan 2 kilo, 3 kilo, 4 kilo ceviz keseceğiniz dallardan kaybedeceksiniz ama en kötü şartlarda 35-36 kalibre ürün yerine 40 kalibre, 42 kalibre çok daha iri ceviz alacaksınız. Bu da yani ürünün hem görselini hem pazar değerini hem lezzetini, tadını, aromasını size daha iyi bir şekilde geri sunum olarak gönderecektir. Meyve ağaçlarında kesmekten kayıp olmaz arkadaşlar. Bunu şeftalicisi de yapar, elmacısı yapar, seyrekleme yaparlar ve alırlar, azaltırlar. Yani ürün kaybı söz konusu olmaz. Hiç korkmayın. Gönül rahatlığıyla arkadaşlar kesebilirsiniz. Evet. Bir ağacımızın yanına geldik şu anda. Bunu görmemiştim, ben de yeni gördüm henüz. Bu bölge geçen sene silkme makinesiyle biraz fazla hırpalanmıştı. Ağacımız yaraları kapatmaya çalışıyor zannedersem. Bayağı derin bir yarık oluşmuştu. Evet. Kapatma formatına girmiş. İnşallah bu sene böyle sorunlar yaşamayacağız. Bu ağacın öz suyu akmış. Ben de ilk defa gördüm. Neyse, devam edelim videomuza. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi kesmekten korkmayın. Meyve ağaçları budamaktan hoşlanır.
Kalibre büyütmek için, görseli büyütmek için, lezzeti, aromayı arttırmak için kesinlikle ve kesinlikle elinizi korkak alıştırmayın. Sıra üzeri 2 metre uzayan yerden kesin gitsin arkadaşlar. Şimdi yaklaşık olarak size 2 metrelik bir dalda kaç tane meyve olduğunu göstereceğim arkadaşlar. Şöyle güzel bir çekim yapalım. Tam gövdeden yaklaşık 2 metre uzunlukta bir dal bulalım. Bakalım ne kadar bir meyve verebilecek bize. Ona bir istişare çalışması yapalım arkadaşlar. Evet. Bahçemizde gezmeye devam ediyoruz. Evet, şurada bir dal var mesela. Gövdeden çıkmış bir dal. Şöyle ellerimi açıyorum. Ben yaklaşık olarak 1 metre 70 santim civarında geliyor. Bakalım. Sayalım arkadaşlar. 2, 4, 5, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Yaklaşık olarak 1,5 metre bir dalda 29 adet civarı, 30 adet civarı meyve var arkadaşlar. Yani bu az bir rakam değil. Bakın. Az olmadığı için zaten göreceksiniz. Kalibreler ufalıyor arkadaşlar. Halbuki daha az olan yerlerde kalibrelerin daha da iri olduğunu zaten hep söylüyoruz, tespit ediyoruz. Bu videomuzda da bu şekilde yine yerinde görseller vererek bazı şeyleri anlatmaya çalıştık. Dediğimiz gibi 8'e 4 bahçelerde sıra üzerindeki kolları ikişer metreden kesin arkadaşlar. Bu konuda sıkıntı yapmayın hiç. Bakın. Bu da az önceki yaklaşık 2 metrelik dalın bir benzeri. Son uca doğru 2 metresine bakıyoruz. Meyveler ne kadar irileşti. Kalibreleri ne kadar irileşti arkadaşlar. Bakın. Ama meyvelere bakın, kaç tane meyve var? 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, Yani devam ediyor arkadaşlar. Dal üzerinde epey bir yükümüz var. Meyvemiz var şu anda. Dalın devamı da gidiyor. Yani şu kadar bakın. Bu dal yaklaşık olarak şöyle göstereyim. Gövdeden çekiyorum, gövdeden itibaren. Şurada bakın. Yukarıdan sayıyorum. 1, 2, 3. Yaprağın altında kalıyor. Görün diye çekiyorum arkadaşlar. 1, 2, 3. Şurada 4 tane var. 7. 11, 14, 15, 17. 3 de arkada var. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 43, 44, 45, 46. Yani arkadaşlar 2 metre bir alanda yaklaşık olarak şöyle şuraya kadar gösteriyorum dalı da. 45-46 adet ürün olabiliyor. Ya bu da az bir ürün değil. Bunun üzerindeki ürünlerin daha da büyüyerek, daha da irileşerek size geri dönüşü olacaktır. Bu sebeple korkmayın arkadaşlar. Elinizi korkak alıştırmayın. Kesebildiğiniz kadar kesin. 8'e 4'lerde yapabilecek şu an tek mantıklı seçenek bu. Ağacı kesip sökemeyeceksek en azından bu şekilde her sene düzenli olarak keserek şeklini vereceğiz arkadaşlar. Bakın bunlar mesela her sene traktör girecek kadar ilaçlama, zirai ekipman vesaire yapılacak kadar kesiliyor. Ona rağmen bakın önümüzdeki yerler gene kapandı. Gene kesilecek bunlar arkadaşlar. Birer metre, en kötü şartlarda birer metre bu yeşil olan sürgünler. Bakın şu önüme gelen dallar. Bunlar birer metre kesilecek ve kültürel faaliyetlerimiz için çalışmalarımız devam edecek. Evet. Bu videomuzu da burada sonlandırıyoruz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.